Alo. Alo. Buyurun. Alo. Buyurun. Dayım ben Cemil'in Süllü'yle görüşüyorum. Buyurun. Cemil'in Süllü'yü aradım dayım ben.
Kim aradı? Kim aradın? Kimi?
Dayım kulaklarım az duyar, az bağır. Bu, Süllü sen mi? Yok. Dine. Ya sizin Muzaffer bizim komşunun kızını kaçırıp dayım, onun telefon numarasını bir veriver bana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yanlış mı aradınız siz? Muzaffer komşunun kızını mı kaçırdık?
Süllü sen beni tanımadın mı oğlum?
Alo.
Hüseyin amcanım ulan ben. Yanlış Süllü bak üzerinde çok emeğim var oğlum, veriver şu telefon numarasını.
Numara ya.
Alo.
Alo.
Efendim?
Yengem motorumun mazotu bitti. Sökkenin Hammad'ın damının altında. Hava yaptı. Mazot getiremez misin bize?
Getiremem.
Ne? Oraya Kınayların benzini değil mi?
Ulan sen kimsin Asku?
Yengem ben yolda kaldım. Kimin pokunu yiyeceğim?
<laughs> Şerefsiz oğlum. <laughs> Yok geber şerefsiz.
Yengem motor hava yaptı. Orada bir şişe mişe bulabilirsen, 200 litre mazot getirirsen yeter.
Yeter mi?
Ben Türk Ekeler'deyim, itin olam.